Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Cypress'e yeni gelen güncelleme üzerinden devam edeceğiz 10.8 versiyonuyla. Neden? Çünkü 10.8 versiyonundan önceki sürümlerde Safari browser'da, Safari tarayıcısında testlerimizi çalıştıramıyorduk ama Safari'nin tarayıcı motoru olan WebKit için deneysel bir desteğe sahip artık Cypress 10.8 versiyonuyla birlikte uygulamanızı ya da testlerinizi WebKit ile test edebileceğiz. Yani Safari'de nasıl çalışacağının bir temsili olacak aynı zamanda. Yani WebKit'i çalıştırmışken aynı zamanda Safari'de testlerimizi yapmış olacağız. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Önce Cypress'i en son sürümünü yüklememiz gerekiyor. Mevcut sürüm 10.8. Onu da nasıl yapacağımızı daha önceki derslerde zaten göstermiştik. Npm install -d cypress at 10.8.0. Yani siz bunu zaten gittiğinizde Cypress Windows'unda kopyaladığınız zaman direkt buraya yapıştırmanız yeterli olacak. Daha önceki derslerde yapmıştık zaten. Güncellememiz tamamlandı. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. İlk aşamamız güncellemeyi yapmaktı. İkinci aşamada npm install diyoruz. Minus, oops, minus minus save minus dev. Sonra playwright minus webkit diyelim. Bunu da yükledikten sonra sadece Cypress config.js'e experimental webkit support true'yu ekleyeceğiz ve sonra npx cypress open diyerek artık testlerimizi WebKit yani Safari ortamında çalıştırabileceğiz. Evet, bu da bitti. Şimdi Cypress config.js'imizi açalım. Hemen şuraya, oops, buraya yazabiliriz. Experimental WebKit support. Zaten kendisi de çıktı. Hemen true diyoruz. Ve aynen bunu kaydediyoruz. Şimdi hemen hızlıca çalıştıralım. Npx cypress open diyelim. Açıldığı zaman hangi browserlar yüklüyse o ana artı olarak da WebKit'i göreceksiniz. Evet, böyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden diğer başlama metoduyla da başlayabilirsiniz. Eğer böyle bir hata aldığım zaman node modules ile başlayalım arkadaşlar. Node modules .bin cypress diyelim ve sadece open diyelim. Bu garanti bir yol.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, WebKit burada hemen geldi. Buna tıkladığımız zaman testlerimizi artık Start End-to-End Testing WebKit dediğimiz zaman burada çalıştırabileceğiz. Şu şekilde hemen Playwright logosuyla beraber. Mesela örnek bir tane hemen şöyle çalıştıralım. Evet, kısaca WebKit ile Cypress'in son sürümünde görmüş olduğunuz üzere 10.8'de gelen güncelleme bu şekilde. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.